Abim yayalar var, bakın yayalar var. Yayalar bak, görüyor musunuz? Gördün mü? Az daha başımız belaya gidiyor. Son sürat nereye geliyor? Son sürat. Yaya var diyorum, adam az daha ayağında kalkmaması aşağı inecek saldıracak. İt herif. İşte Atatürkçü öğretmenler. Buna it herif dedim ya. Size de söylenecek çok söz var, çok. Yediğiniz içtiğiniz her lokma haramdır benim gözümde. Bu insanlar böyle pervasız, saygısız, ahlaksız, edepsiz hale siz getirdiniz. doksan yılda bir tane bu ülkeye faydalı ve katma değer sağlayan bir adam ortaya getiremediniz. Gelen varsa da sizin sayenizde değil, kendi çabalarıyla gelmiştir. Maalesef. Sizden nefret ediyorum Atatürk öğretmenim. Nefret. Gelip bana bir de çağdaşlık, laiklik, cumhuriyetçilik şeyi, tiyatrosu sergiliyor. Bizde yemez o. Her gün senin yüzünden ve sizlerin yüzünüzden trafikte itle köpekle muhatap olmak zorunda kalıyoruz. Adama diyorum ki yaya yolu diyorum, adam neredeyse aşağı inecek, bize saldıracak. Geç kaldık. Görüyor musun? Geç kaldık. Avrupalılara bile yaya yolundan karşıdan karşıya geçmeyi unutturacaksınız bundan sonra. Adamlar normalde kendi ülkelerinde olsa yaya yoluna geçerler, yaya yolundan adımlarını atıp karşıya giderler. O esnada arabalar da bunu bildiği için otomatikmen durur. Ama burada hem yaya tereddütte kalıyor, hem araç tereddütte kalıyor. Böyle bir hengabede söz konusu. Evet arkadaşlar, Marmaris'e doğru yol alıyoruz. Bu trafik engabesi yüzünden ee, güzelim anlatımlarım, sunumlarım maalesef bazen istem dışı durumlar oluyor. Avrupa'dan gelecek olan ve dünyanın herhangi bir yerinden gelecek olan misafirlerimiz, siz benim sözlerime çok fazla aldırış etmeyin. Marmaris güzel bir şehir. Türkiye güzel bir ülke. Tereddüt etmeden güvenle gelebilirsiniz. Keyifle de Türkiye'nin bütün güzelliklerinden faydalanabilirsiniz.